İyi beyindir bitti. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde hesaplarınız kapanmasa nasıl doğru bir şekilde hesabınızı ilerletebilirsiniz. Bu video içerisinde bunları göstereceğim. Bu video çok önemli. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri tekrar izleyip doğru bir şekilde hareket ederseniz bu süreçten etkilenmeyeceksiniz. Peki, bugünün konusu ne? Bugünün konusu İngiltere'de nasıl bir banka hesabı açarsınız İngiltere'de yaşamadan? İngiltere'de nasıl bir işletme hesabı yani bir şirket kurabilirsiniz? Çünkü bunlar gerekecek artık bundan sonra. Bu da aynı şekilde Türkiye'de ya da farklı ülkelerde yaşayarak. Ve en önemlisi de Amazon'un tarafından Blue Dropshipping'i bitirmek için BlueCare ve Aqualand gibi maillerinize e-mail tarafından ebay'den gönderildiyse bu problemi nasıl aşarsınız? Bunları adım adım sizlere yapmanız ve yapmamanız gerekenleri anlatacağım. Hazırsanız da uzatmayalım. Bilgisayarın içerisinde sizlere nasıl yapılacağını göstereyim. Her şeyden önce yorumlarda ebay yazdığınız takdirde arkadaşlar buradaki ücretsiz yani ebay, amazon, etsy ve diğer e, internetten para kazanma ile ilgili olan kurslara ücretsiz olarak sahip olabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun sevgili arkadaşlar. Buralardan bunlara ulaşabilirsiniz. İlk önce başlayalım. İngiltere'de nasıl banka hesabı açarsınız? Günde yüzden fazla soru geliyor. Ve ben her seferinde aynısını söylüyorum. Para kazanma kutusunu al, orada açıklamasını yaptım. Buradaki eğitimde var. Fakat çoğu arkadaş sadece e, buradaki süre içerisinde nasıl yapılacağını bilmiyor. Ben de şimdi uygulamalı olarak gösteriyorum. Yapmanız gereken içerisinde bu dosyanın banka diye bir bölüm var hatta bunu e, banka yazalım şimdi banka bölümüne geldiğinizde İngiltere için yapıyorsak AirBullocks sitesine geliyoruz AirBullocks sitesine geldikten sonra arkadaşlar bu bize İngiltere'de Türkiye'de yaşasak dahi banka açmamızı sağlıyor. Şu arkadaş peynere bağlayamıyor, farklı sonuçlar yaşıyor. Bu banka sizin burada business bir şekilde işlem yapmanızı sağlıyor ve görmüş olduğunuz gibi farklı kurlarla da ödeme alabiliyorsunuz. Ayrıca de kartla da sahip olabiliyorsunuz. Ve çok kolay ve basit bir şekilde bu süreçleri yapabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Ayrıca çok güvenli bir internet sayfası da ayrıca. 10 e, binlerden fazla insan da buraya kayıt oldu. Ayrıca e, bu süre zarfı içerisinde tek yapmanız gereken Get Started bölümüne basarak arkadaşlar işleminizi oluşturmak. Oluşturduktan sonra burada sizlere yapmış olduğu ya da çalışmış oldukları firmaları da gösteriyorlar. Buradan detaylı şekilde bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İkincisi PaySet. PaySet'in tek bir dezavantajı var. PaySet e, hesap açıp ebay'de ödeme almanızı da sağlıyor fakat e, bunların başlangıç fiisi var çok zor durumda olan arkadaşlar varsa 100-200 dolar gibi başlangıç bir fiisi oluyor bu parayı ödemek kaydıyla hesaplarınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar yani bu süreci size bırakıyorum Pay e de baktığınızda emin olun bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ama benim önerim kesinlikle Airbox tarafından olacaktır. Hesabınızı açtıktan sonra buradan login bölümüne gelebilir. işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci kısma. Ee, şirketimizi nasıl kurarız? Yine para kazanma kutusunun içerisine geliyoruz. eBay yazılımlar bölümüne gelmemiz gerekiyor. Ya da yazılımlar bölümüne. Burada şirket kurma bölümü var. Şirket kurma bölümüne geldikten sonra buraya gelip arkadaşlar First Formation bölümüne gelebilirsiniz. Şimdi diyebilirsiniz ki şirket kurmadan olmaz mı? Arkadaşlar artık yavaş yavaş bu süreci doğru ve düzgün yapanlar bu platformlarda sadece satış yapabileceği için eğer hali hazırda bu imkanlarınız yoksa bence hemen yapın sonradan işler değişmeden Böylelikle hem ticaretiniz hem de siz emin bir şekilde ticaretiniz ilerleyin. Sonra da günlük on binlerce pound para yapıp kazanıp satış yaptıktan sonra internette para yok diyen yorumlara bakın gülün ben öyle yapıyorum çok eğlenceli size de tavsiye ederim şimdi çünkü bunu niye söylüyorum internette para yok diye bir video ya da youtube videosu çekip e, arka tarafta adresi başka yerden satın almışlar ya da adresi kafalarına göre koymuşlar. Babasının, annesinin, arkadaşının kredi kartını iyi ya da Amazon'a eklemişler. Göndermiş oldukları evrak belgelerinin çoğu eksik ya da e, yanlış. Şimdi böyle işlem yapıp da internette satış yaptım ya da yapamadım gibi şeyler vardır. Biraz düşünün mantıken. Yani sizce ne kadar doğru bir işlemler yapmışlar ki sonuçlar nasıl doğru olsun. Ama siz bu videoyu beğenip kanala abone olursanız şey böyle güzel içerikleri izleyeceksiniz. Zaten e, Sizlere bütün her şeyi adım adım anlatacağım. Ben yapsaydım yıllar önce nasıl yapardım işte böyle yapardım şirketimi kurardım. Bunun başka yerden kuramaz mısınız? Arkadaşlar tabii ki kurabilirsiniz arzu ettiğiniz takdirde. Ama ben önerim en uygun fiyata burası veriyor. Package bölümüne geliyorum. Non-Residence Package bölümüne geliyorum. Ee, buradan e, bana bir yıllıkta hem domain hem de ayrıca er e, VH numarası ve e, bankalar ve diğer şeyleri de sunuyor ve bir yıllık da adres de veriyor e, bunlar çok da fiyatı da e, şuradan Esra'da pekede non residence Amazon'da yapacaksanız non residence ebay'de ise el salır eğer ebay eğer, e, VH numarası istiyorlarsa non residence'da kayıt olun arkadaşlar çünkü daha sonradan VAT için daha fazla para istenilebilir sizden yani kayıt olmak için. O yüzden bu kısmı size bırakıyorum. Ama benim önerim kesinlikle non-residence olacaktır. 164 Pound'a şirketinizi kurup 1 yıllık adresinizi buradan alabiliyorsunuz. Ee, bunun iyi avantajı ne? Şu seviyede size verdikleri şeylere bakın arkadaşlar, neler neler sunuyorlar. Bunların hepsi size ücretsiz olarak. Buraya kargonuz gelirse, bir ofis adresiniz oluyor vesaire vesaire. Bunu bir danışman sizin için yaparsa, sizin alacağı para, internetten araştırın, en aşağı 1000 pound. Yani internette İngiltere şirket açma diye yazın. 1000 500 pound'dan aşağı hizmet yok. Burada 160 pound'a Allah bereket versin. Şimdi o kadar kolay bir şekilde size yardımcı oluyorlar ki canlı çetesi sorun. Eğer eğitim içerisindeyseniz ben gösterdim yok ben eğitim alamam diyorsanız da buradan canlı çetesi yardım ederek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani kendinize güvenin. Ben İngilizce bilmiyorum diyorsanız da Türkçe sayenizde, artık sayenizde Türkçe çalışan da koymuşlar. Ee, evet, Okyanus Akın Yılmaz hesabına yorumu yapıyoruz ve bu dosyaya ulaşıyoruz dedikten sonra şirketimizi kurduk. E, banka hesabımızı açtık ve her şey mükemmel gidiyor buradaki senaryoda. Ee, evet, gelelim işin sıkıcı tarafına. Bu şeylere rağmen e, biz işlemlerimizi yaptık ama eBay bize şöyle bir mesaj attı. Dedi ki, e, sevgili e, Akın. Blue Care ve e, Aqualine daha fazla o ayın onundan sonra çalışmayacak önümüzdeki yani bir ay gibi bir süremiz var e, bu sebepten kaynaklı diopodikaların ayarlaman lazım falan filan ve buraya geldiğimizde bize diyor ki e, bizim çalışmamızı istediği kariyer firmalarını gösteriyor burada diyor ki akın diyor Royal ile çalışabilirsin e, işte eBay'in çalıştığı Evri, Yodel, Parcel, Force, DPD, U, UPS, DHL, FedEx, UKMe, TNT, Collect Plus, Impulse ve APC Overnight UK. E, ağır kargolarınız varsa da Panther, Arrow e, ve diğer burada gördüğünüz firmalar eBay'de geçerli olacaktır. Tabii ki bu şimdi ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Çok net bir şekilde söyleyelim. Amazon'dan drop yapıyorsanız artık bitti demek. Bunun nasıl çözümlerini öğreteceğiz. Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Bildiğiniz üzere Tracker Face'de biz kargo numaralarını bu şekilde çevirerek on binlerce, yüz binlerce insanın hesaplarında ürünlerin çıkış yerlerinin nereden olduğunu göstermeden gönderdik. Fakat Blue Tracker'ı, Tracker Bot ve bunun benzeri olan yazılımların hepsi Bluecare üzerinden çalışıyordu. Bazıları da Koala ile çalışıyor. Şimdi bunların ikisini kullanamayınca ne yapacağız? İlk önce için işte zahat olsun biz bu problemin çözümünü yaptık. Fakat bazı burada önerilerim oldu çünkü daha önümüzde bir ay var ve çok fazla panik yapmalık bir durum yok. Yani ne kadar da şey de olsa. Bunun e, bazı çözümleri var. Birinci çözümü ben öğrencilerime depo açtım. Bunu öğrencim olmak zorunda değilsiniz. Bu arada altını da çizerek söylüyorum ve. Ürünlerinizi bizim depodan çıktı olarak göndereceğiz hepsini. Ürünleriniz burada olması gerekiyor böyle bir senaryoda. Şimdi diyebilirsiniz ki Aa, o zaman işte oraya kalbimdeyse marjı vesaire düşer. Arkadaşlar emin olun piyasada on binlerce e, Amazon, eBay satıcısı gidecektir. Ve ortalık bize kalacak yani. Rahat olun. Yani, taraftaysanız zaten bence bu işi yapmaya niyet etmişsinizdir. De yani Hani bu ticaret yaptığımız için arkadaşlar böyle denemeye çalışanlar aradan ayrılacak. Bu işi gerçekten yapanlar burada kalacak. E, zaten kimler olduklarını kendileri daha iyi biliyordur. Bunu niye anlatıyorum? Biz Tracker Fest'te bunun güncellemesini koyacağız. Şimdi eğer bu numaraları sisteme girdiğimizde ne olur? Ee, herhangi bir şekilde ebay hala müşteri tarafından görülüyor fakat e, top rate seller olamıyoruz artık daha fazla. Çünkü kargo numaralarını ebay kabul etmiyor. Sistem koyabiliyorsunuz ama kabul etmiyor. Müşteri takip edebiliyor bu arada ürünü. Herhangi bir şekilde sorun yok. Fakat asıl problem şu top rate seller olamadığınız için arkadaşlar çok da böyle şey olmuyor. eBay geldiğinizde ebay top rate e, sırada bölümüne geldiğinizde e, top race olmamak kötü bir şey değil bu arada yani normal standart bir yolda yeterli olacaktır sizin için arkadaşlar. Top rating biraz avantajı var işte kâr falan vesaire ama yani dünyanın sonu değil olmasanız da olur yani keşke olsanız ayrı bir konu fakat bu numaraları şimdilik eğer siz çeviri yaparak koyacaksanız top rating yavaş yavaş düşecektir Normal standart seviyede, seviyede bir sorun yok ve hesaplar çok ciddi anlamda hala da para kazanıyor. Ee, bazı çözümler yine eklendi. E, e, Q Track gibi, Q Track işte bir nevi Brülkerle Coal Line'in yerini alacağını düşündüğümüz e, bir kargo çeviri. Her nasılsa yine eBay buna da bazı yerlerde engel koyacak diye düşünüyorum. O yüzden bu böyle %100 bu olacak dediğimiz bir şey değil. Fakat eBay Aqua ya da Blueker yerine şu an Qtrek tarafından kargo numaralarımızı kayıt alabilecek. Ama her nasılsa yine aynı şeyi söylüyorum. Sistem kabul etmeyecek, müşteri sadece görebilecek. Bu yüzden kargo oranları düştüğü için de hesabınızın seviyesi top rate ise ortalamaya geçecek. Onun altında ise zaten düşmüyor. Burada önemli olan dikkat etmeniz gereken şey ürünlerin çıkış adreslerini doğru bir şekilde zamanında gönderip müşterinin hizmetlerine yardımcı olmanız. Yani ticareti doğru yaparsanız bu problemler çok da etki olmaz. Yani kargo numarası dünyanın sonu değil. Eğer yani diğer işleri doğru yapıyorsunuz. Burada benim önerim şu olacak. Para kazanma kutusu içerisinde arkadaşlar toptancılar var. Toptancılar İngiltere ve Amerika. Bu dünya toptancı listesi var. Ben eğitimde detaylı anlattım ama İngiltere'de de böyle özel toptancılar var. Bu toptancılar ürünleri bir çıkış yerinden çıkartıyor. Amazon gibi 10.000 tane yerden değil hem daha ucuza satıyorlar hem de diğer şeyler yapıyorlar. Benim de açtım, aç, aç aç ilk bir kere bak. Her neyse tamam. Böyle yerlerden ürün listelemesi yapabilirsiniz. Şimdi e, buradaki senaryoda bu herkes bana yazıyor da ebay'in sahibi ben değilim. Keşke olsam. ortaklarından bir tanesiyiz ama e, hisse sahibiyiz. Ama şey olarak söylüyorum. Nerede? Alo iyi e bey bak ne no. <laughs> yapmayın çocuklar üzülüyor. Öyle bir şey yok ama e, burada tek bir problemin dünya bir, yani dünyasal bütün dünyada iyi e bir satıcıların yaşadığı bir problem olduğu için herkes bana yazıyor ee, arkadaşlar algı güzel bana güvendiğiniz için teşekkür ederim de dediğim gibi iyi bir hesabı ben değilim arkadaşlar yani bunu hepimiz çözmeye çalışıyoruz biz çözdük bu arada yani onun e, dediğim gibi Öğrencilerim depo açacağım ürünlerini buraya gönderecekler. Diyecekler ki şimdi işte, o kâr marjı o zaman düşecek. Arkadaşlar ee, ürünleri indirimli şekilde alacağız. O zaman kâr marjından daha çok para kazanacaksınız. Ben bunu yeni eğitimin içerisine ekleyeceğim. Oradan izlersiniz. Ama bakın burada ee, diyor ki işte ürünler vesaire vesaire sorularını sormuşlar ve burada Aqualine ve diğer şeyler yazıyor. Buradan bakarsınız bu iyi kendi formu sitesi. Peki. Şimdi yapmanız gerektiğini düşündüğüm şeyler bazı akıllı arkadaşlar diyecektir ki size tracktaco ya da bunun gibi benzer internet sitelerinden e, kargo çevirileri yapabilirsiniz vesaire falan diyecektir. Benim burada hesabım var mı? Her yerde var, burada da vardır. Her neyse yoksa peki. Bu siteler ne yapıyor arkadaşlar? Ben onu anlatayım. Bu siteler bir nevi sahte takip numarası veriyor. Yani takip edilmeyen sadece takip numarası veriyor ve burada paketleri var. 25 dolar biraz da pahalı açıkçası ama ne oluyor? Ee, nereden kaygı istiyorsunuz? China postan, buraya koyuyorsunuz. Track diyorsunuz. Size takip numarası veriyor. Buradan da insanlar takip ediyor. Ama e tabii ki bunu da desteklemeyecek. Yani bunu niye gösteririm? Yapmayın diye. Yapın diye değil. Çünkü yanlışı doğruyu bildiğiniz zaman ne yapacağınızı bilirsiniz. Ötekilerde sürpriz olmaz. Şimdi bu süreçte eminim ben hiç görmedim daha ama ilk YouTube videosunu dünyada ben çektim. Yani daha böyle ilginç bir şekilde o kadar iyi bir savunan ve iş yapan arkadaşlarımızın videoları nerede? Gösterin bir şeyler. Beni bekliyorlar. Çekin ki arkasından yine aa bak işte Q track çıktı Q. <laughs> her neyse tamam. Hadi. Burada yapacağınız şeyler arkadaşlar e, bakmak istediğiniz şirketlerin e, her zaman Trostplot'tan da şeylerine bakabilirsiniz. E, ne derler, detaylı olarak bakabilirsiniz. Bizim şirket var mı burada? Daha yok. Neyse. Güzel bir yorum yapın arkadaşlar buraya. Çıkıyor muyuz? Yok. kripto şirketleri çıkıyor. Her neyse. Buradan ee, şirketlere bakabiliyorsunuz. Puan ve diğer skorlarına bilginiz olsun arkadaşlar. E, onun dışarısında dediğim gibi takip numarasında da çalışabileceğiniz kargo şirketleri burada. Güzel bir şekilde iyi ve belirtmiş. E, ve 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 bu kadar arkadaşlar. Evet dediğim gibi bu şekilde yaparsanız artık çok rahat bir şekilde işaretlere ulaşabilirsiniz. Instagram'dan bana yazarsanız da böylelikle arkadaşlar dosyalara ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Saat geç olduğu için gözlerim kapanıyor artık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.